Asım, kalabalığın içinde, arayış içinde olan bir üniversite öğrencisiydi. Kalabalıkta hızlı adımlarla yürüyordu. Kahvesi elinde, aklı ise bambaşka yerlerdeydi. Dersine yetişti, notlarını aldı. Fakat kafasındaki düşünceler aklını esir almıştı. Kahkaha atılan eğlenceli ortamlar artık etkilemiyordu onu. Uzaklaşmak istiyordu. Gece yalnızlığında ekran ışığına bakıyordu. Dalgınlıktan kahvenin döküldüğünü bile fark etmemişti. Bildirimler geliyordu. Fakat hiçbir ses ilgisine ulaşmıyordu. Uyuyamıyordu. Dönüp durdukça içindeki sessiz çığlık kabarıyordu. Gece vakti sokağa çıktı. Yürüdü. Adımları vardı ama nereye gittiğini bilmiyordu. Başını ellerine gömdü. Sanki yılların yorgunluğu omzundaydı. Asım yine başardı. Ama nedense mutlu hissedemiyordu. Yine sabah oldu. Alarm çalıyor ama uyanmak istemiyordu. Kalabalıklar içinde nasıl yalnız kalınır bir türlü anlam veremiyordu. Ders işlenmeye başladı. Ama onun zihni çoktan derse kapanmıştı. Geceydi. Başarı hikayeleri, zenginlik gösterileri, sahte gülüşler. Hepsine karşı ilgisizdi. Aynaya baktı. Kendini kendine yabancı hissediyordu. Çıkmazlara girmişti artık. Kafasındaki düşünceler ile yalnız kalmıştı. Asım çaresizce yere bıraktı kendini. Dilinden şu cümleler döküldü. Boğuluyorum Allah'ım, yardım et. Bitmek bilmez gecenin ardından sabah yine hava almak için parkta oturmuştu. Derken bir genç elinde bir kitapla Asım'a yaklaştı, selam verdi. Gelen kişi, "Kardeşim, seni biraz dalgın gördüm. Benim bu kitapla hayatım değişmişti. Sana da hediye etmek istedim," dedi. Kitabın kapağı dikkatini çekmişti. Kitabı kabul etti ve konuşmaya başladılar. Arkadaşı, "Kardeşim, benim ismim Hasan. Canın sıkılır, bir şeyler paylaşmak istersin, numaramı kaydet, istediğin zaman arayabilirsin," dedi. Birbirlerinin numaralarını aldılar ve ayrıldılar. Asım dersine geldi ama garip bir ferahlama vardı içinde. Eve geldi, yatağında kitabı okurken daha ilk sayfasında şu cümle onu epey düşündürdü. Esasen dünya hayatı ancak ahirette kazandıracağı karşılıklar bakımından değer taşır. Yoksa ebedi bir hayatın yanında fani hayat ancak bir rüya gibidir. O sırada sabah tanıştığı Hasan arıyordu. Asım merakla telefona uzandı ve açtı. Hasan, "Selamun aleyküm Asım. Yarın beraber çay içebilir miyiz? Seni sohbet meclisimize götüreyim. Biraz farklılık olur, sana da iyi gelir," dedi. Asım, "Aleykümselam" dedi ve teklifi memnuniyetle kabul etti. Asım'la Hasan buluştular. Hasan, "Gelmene çok sevindim Asım. Hayat nasıl gidiyor?" dedi. Asım, "Genel olarak işlerimde muvaffak olsam da anlam veremediğim bir sıkıntı var içimde. Kendimle başım belada," dedi. Hasan ise şöyle teselli etti. "Bu süreçler hayatımızın bir parçası, bu kadar üzme kendini," dedi. Ve nihayet dergahın önüne geldiler. Asım hayatında ilk defa bir dergah görüyordu. Ortamın sıcaklığı daha girer girmez Asım'ın hoşuna gitmişti. Kalbindeki ferahlık artmıştı. Hasan, "Asım gel bak seni kiminle tanıştıracağım," dedi. Asım, "Bu Ahmet hocamız burada bizle ilgilenir, sohbetleriyle gönlümüzü ferahlandırır. Merak ettiğin şeyleri ona sorabilirsin." Asım, "Memnun oldum Ahmet hocam. Bana yardımcı olur musun? Niçin böyle huzursuz ve anlamsız hissediyorum? Çok yoruldum. İnsanların değer biçtikleri şeyleri başarmaktan tatmin olmuyorum artık." Ahmet ona şöyle cevap verdi. "Bak Asım, hayatının bir anlamı olmasaydı anlamsızlığı bu kadar dert edinmezdin. İçinde seni tırmalayan şey sadece doğru anlamı bulamaman. Bizi yaratan Rabbimiz Allah, gönderdiği Kur'an-ı Kerim'inde buyuruyor ki, ben insanları ve cinleri yalnız bana kulluk etsinler diye yarattım. Başka bir ayette ise diyor ki, kalpler ancak Allah'ı anarak huzur bulur. Bu şekilde kulluk ederek onu anarak tam tatmin olabiliyoruz." Bu cevap Asım'ın çok hoşuna gider. Asım merakla araya girer ve şu soruyu sorar. "Peki Ahmet hocam, bu kulluktan maksat nedir?"